Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir ders videoma da hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü ders videomda Subject Pronouns konusundan bahsedeceğim. Yanımda iki konuğum var. Süheybe ve Yusuf. Hoş geldin Süheybe.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Yusuf.
Hoş bulduk.
Dün Yusuf'la beraber family konusundan bahsetmiştik biliyorsunuz. Uzun zaman sonra ilk videomuzu yüklemiştik. Bugün iki konuğumla beraber İngilizce'deki özne zamirlerinden bahsedeceğiz. İngilizce'deki özne zamirlerimiz tekil ve çoğul olaraktı değil mi çocuklar?
Evet.
Öncelikle tekil zamirlerimize bakalım. I zamirimiz vardı değil mi Yusuf? Ne anlamındaydı I?
Evet. Ben.
You zamirimiz. Evet. Ve he, she, it vardı. He kimin için kullanıyorduk Yusuf?
Erkekler için o.
She ne içindi Süheybe?
Kızlar için o.
It ne içindi Yusuf?
Cansız varlıklar ve hayvanlar için o.
Bir de çoğul zamirlerimiz vardı. We, you, they. We ne anlamındaydı Yusuf?
Biz.
You,
Siz.
they.
Onlar.
Evet. Özne zamirlerimiz tekil ve çoğul olarak ikiye ayrılıyorlar. Değil mi Yusuf ve Süheybe?
Evet. Evet.
Şimdi devam edelim. I yani ben zamirimiz çocuklar cümle içinde her zaman büyük harf olarak kullanılır. Yani biz I yazarken i şeklinde yazmıyormuşuz, tamam mı? Cümle başında olmasa dahi büyük harf olarak yazılırmış I yazılırken. Aman dikkat, üzerine nokta koyulmaz. Yani i harfi şeklinde yazılmıyor. Doğru mu çocuklar?
Evet.
Evet. Şimdi örneklerimizi inceleyelim. I saw an old friend of me at Central Park. Central Park'ta eski bir arkadaşımı gördüm. Görmüş olduğunuz gibi burada I zamirimiz nasıl yazılmış Yusuf?
Büyük.
Büyük harfle. Üzerinde i var mı?
Hayır.
Yok. Şimdi you'ya bakalım. You, sen, siz anlamındaydı değil mi Süheybe? Sen anlamındaki anlam tekil anlamdı değil mi? Siz de çoğul anlamında. Cümle içerisinde duruma göre hem sen hem de siz anlamında kullanılır. Biz hangi anlamda kullanıldığını cümlenin anlamına bakıp çıkarabiliriz. Konuşma dilinde ise bu tonlama ile ya da cümle içinde kullanılan please yani lütfen, sir, madam benzeri kelimelerle anlaşılabiliyormuş. Değil mi Süheybe?
Evet.
Diyelim, devam edelim. Şimdi you ile ilgili örneklerimize bakalım. Do you always late to work, Mister Holloway? İşe her zaman geç mi kalırsınız Bayan Holloway?
Şimdi örneğimize bakalım. Do you always late to work, Missus Holloway? İşe her zaman geç mi kalırsınız Bayan Holloway? Görmüş olduğunuz gibi burada ne çocuklar? Soru cümlesi değil mi? You, I gibi görmüş olduğunuz gibi büyük harfle yazılmak zorunda değil, değil mi Yusuf?
Evet.
Evet. Şimdi bir diğer soru cümlemize bakalım. Did you wash the dishes, honey? Bulaşıkları yıkadın mı balım? Burada da yine görmüş olduğunuz gibi değil mi Yusuf? You yine soru cümlesi olarak kullanılmış değil mi?
Evet.
Şimdi bir diğer örneğimize bakalım. You passed the exam, Matilda. Sınavı geçtin Matilda. Burada son you ile ilgili örneğimiz. Şimdi bir diğer özne zamirimiz olan we'ye bakalım. We cümle içerisinde biz anlamında, cümle içinde kullanılırken ekstra bir kural barındırmıyor. We ne anlamındaymış Süheybe?
Biz
Biz anlamında. Şimdi cümle içerisindeki kullanımına bakalım. We play some outdoor games at the weekends. Türkçesini sen oku Yusuf.
hafta sonları dış mekan oyunları oynarız.
Evet, yine burada yine biz, we'nin kullanımını görmüş olduk değil mi Yusuf? Soru cümlemize bakalım.
Evet.
Are we going to cinema? Şimdi soru cümlesinin Türkçesini oku Yusuf.
Sinemaya gidiyor muyuz?
Evet, çok güzel. Böylelikle we'yi de bitirmiş olalım. Şimdi they'e bakalım. They ne anlamındaydı Süheybe?
Onlar.
Onlar. Cümlede kullanılırken bir kurala ihtiyaç duyulmuyordu they kullanırken. Şimdi they'in cümle içerisinde kullanımına bakalım. They go to their village every summer. Türkçesini oku Yusuf.
Her yaz köylerine giderler.
Evet, şimdi soru cümlesine bakalım. Did they finish their homework? Soru cümlesinin Türkçesini oku Süheybe.
Ödevlerini bitirdiler.
Evet, çok güzel. Şimdi he'ye bakalım. He yani erkekler içindi değil mi Yusuf?
Evet hocam.
He bir erkek için kullandığımız o öznemiz. Özne zamiri için özellikle bir erkek ifadesini kullanmamızın sebebi birden fazla erkek kişiden bahsedildiğinde bu zamirin they olacak olmasıymış. Yani tek bir erkekten bahsedersek he diyeceğiz değil mi? Bu yüzden dikkatli olmamız gerekiyor. Şimdi he ile ilgili cümlemize bakalım. He gets along with his friends at school. Okuldaki arkadaşlarıyla iyi geçiniyor. Şimdi soru cümlesini okuyalım. Did he talk to his manager? Oku Yusuf Türkçesini.
Müdürüyle konuştu mu?
Şimdi bir diğer cümlemize bakalım. He drove all night. Oku Türkçesini Süheybe.
Tüm gece araba sürdü.
Çok güzel. Şimdi devam edelim. Şimdi she'ye bakalım. She de bir kadın anlamında. Özne zamiri içinde he zamirinde olduğu gibi özellikle bir kadın ifadesini kullanma sebebimiz çoğulla karıştırılmaması için. Değil mi çocuklar? Bu yüzden çoğul kadından, yani birden fazla kadından bahsediliyorsa she yerine they kullanacağız. Şimdi she ile ilgili örneğimizi okuyalım. She is my best friend, so we go to everywhere together. Oku Yusuf Türkçesini.
O benim en iyi arkadaşım. Bu yüzden her yere beraber gideriz.
Evet, çok güzel. Bir diğer örneğimize bakalım. She forgot to take the garbage out. Oku Süheybe Türkçesini.
Çöpü dışarı çıkarmayı unuttu.
Çok güzel. Şimdi it. It neydi Yusuf? Hangi öznemizdi it? Cansız varlıklar ve
Cansız varlıklar ve hayvanlar için kullanılır.
evet. It özne zamirimiz ise hem cansız varlıklar hem de cinsiyetini bilmediğimiz hayvanlar hem de hava, sıcaklık, gün, ay bildiren ifadelerle kullanılır. Bir hayvanın cinsiyetini bilmiyorsak he ya da she kullanabilmekteyiz. Şimdi it ile ilgili örneklerimize bakalım. Is it a bird? Oku Yusuf Türkçesini.
O bir kuş mu?
Bir diğer örneğimize bakalım. It is Monday, so I feel depressed. Sen oku Seybe Türkçesini.
Bugün pazartesi, dolayısıyla depresif, depresif hissediyorum.
Çok güzel. It is sunny. Hava güneşli. It is a cute kitten. Oku Yusuf.
Bu çok minnoş bir kedi.
Çok güzel. Son cümlemize bakalım. It is very cold today. Oku Süheybe.
Bugün hava çok soğuk.
Çok güzel. Diyelim ve İngilizce'deki subject pronouns yani özne zamirlerimizin böylelikle sonuna gelelim, değil mi çocuklar? Bugün, bugünkü dersimizde İngilizce'deki özne zamirlerini gördük. Yusuf ve Süheybe ile beraber konumuzu işledik. Sizler de arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorumlar kısmına yorumlar bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi günler.